Ben Melon'un modunu yüklemeyi bilmiyordum. Onu paralara yüklediğini size söylemek istedim. Şaka şaka şaka. Buraya Melon isterseniz Polonk deyip mod yazabilirsiniz. Melon ne alakalı? Mod yazarsanız zaten önünüze sıkma abi. Bunu size söyleyeyim. Bunlardan Premium alırsanız artık yani siz şuraya mod yazınız. Burada böyle bir şey gözüküyor. Gördünüz mü bu? Bunu yükleyin. Bakın. Bunu da nasıl yükleyeceğimi de söyleyeceğim. Önünüze böyle 40 bir şey soruyor. Onu kavga etmeyin lan, ne var? Tamam, akıllı oynarsınız.
If you want to know what you will look like when you grow up, first, open the time machine.
Bu ne ya? Neyse gelmiş zaten.
Then,
Hı. Buradaki istediğiniz modu yükleyin. Ama tabii ki bazıları paralı. Mesela hangisini yükleyeyim sen? Animals mesela Megalodon diyen. Nasıl yükleyeceğini burada gör. Buna basın. Buna basın. Ondan sonra buna, buna ve geliyor. Şimdi nasıl, buna basıyorsunuz buna. Geliyorsunuz buraya. Ondan sonra Melon'a geliyorsunuz. Gördünüz mü Megalodon'u? Görmemişsinizdir. Oha yuh. En sona gelin bakın. Buraya gelenler de var. En alta inmeyin. Yine en alta inerseniz olur belki. Bak. Megalodon ekleniyor size. Böyle yani size göstermek istedim. Daha da kendinize abone olmayı, like atmayı unutmayın.